Evet, bugün arkadaşımız Mustafa'nın düğünü var ve düğüne keşkek karmaya başladık. Süleyman şu an keşkek karıyor. Bu keşkek önceden tahta kaşıkla karılırdı ama şimdi teknoloji geliştiği için matkapla karılıyor. Arkadaşlar bunu her yerde göremezsiniz. Bu sadece Büyükbelen'de var. Manisa Büyükbelen. Şimdi sırada Şego var. Şego karıştırmaya başladı. Biz de sırayla alacağız elimize matkabı ve keşkeği karmaya başlayacağız. Şego ben yaparım bu işi, en iyi ben yaparım diyor. Ve kendini kabarıyor şu an. Ne yaptığını biz de bilmiyoruz. İnşallah içinden sümük falan düşürmez. Evet, şagaron şagaron. Küpe de takmış. Kafaları yemiş, köyde küpe takılır mı bilmiyoruz. Ben dedim bu işi matkapla yapmam. Tahta kaşık aldım elime. Tahta kaşıkla şu an keşkeği karmaya başladım. Herkes diyor ki Mahmut daha iyi yapıyor. Şago ile Mahmut şu an yarışıyor. Şagaron şagaron şagaron. Herkese bol düğünlü keşkekli günler dedim. Ben şu an en iyi ben yaparım diyorum şu işi. En iyi ben yaparım. Şagaron diyor ki bak diyor yeni bir taktik buldum diyor. Artık böyle karıştıracağım diyor. Sağa sola dökmese bari. Girdap yaptı. Oynama şununla, bırak artık şu matkabı. Evet, burada Mustafa'ya yemek yaptırdık. Artık eziyet sırası bize geldi. Biz de eziyet ediyoruz. Mustafa dedim ki ilk lokmayı bana ver. Mustafa elleriyle besledi. İlk lokmayı ağzıma verdi. Arkadaşlar dedim ki bak dedim siz de bekarsınız. Adamı fazla dedi eziyet etmeyin. Yarın bir gün siz de öğreneceksiniz ama kimse acımadı. Herkes ne canı çektiyse istedi. Sonumuz hayır olsun. Yemeğimizi yedik, çayımızı da içiyoruz. Mis gibi birazdan kahve de yaptıracağız. Herkes diyor ki ne yaptırsak diye düşünüyor şu an. Hakan çok fazla eziyet ediyor. Hakan'a sus dedikçe Hakan daha çok bastırıyor. Süleyman diyor ki herkes çekiyor beni çekmeyin, biraz da beni çek. Ben diyor her şeyi istedim beni çekmedin diyor. Sıra biri bu çocuğa kahve yapmasını öğretsin. 3 tane cezveyi bir tüpe koydu. Kahve yapamadı, bir saatten beri onu bekliyoruz. Düğüne de geç kalacağız, çabuk ol. Daha tüp yakmasını beceremiyor. Cezveleri almış eline. Biz yaptık o yapamadı. Buna bir şey öğretmemişler mi? Süleyman'ın sigarasını da yakamıyor. Küçük çakmak çakmağı da beceremiyor. Süleyman yaktı hiç yakamadı. Habire gülüyor. Niye gülüyor Mustafa? Yak adamın sigarasını, adam içecek. İçemiyor senin yüzünden. Oynamaya sıra kaldı Süleyman. Git git diyor, istemiyor. Çakmak ver diyorlar, vermiyor. O oldu bu oldu. Kazanı getirdik artık. Kazanın içine şagaron yumurtalarını kırıyor. Oğlum menemen mi yapıyorsun diyorum. Sen karışma diyor. Herkes diyor ki o kadar çok yumurta olmaz. Zebil etmeyin, israf etmeyin. Mustafa da gününü görecek. Bekliyoruz bakalım. Özel hazırladığımız çorapları Mustafa giydi. Kendi çoraplarını aldık, kazanın üstüne koyduk. Yumurtaları kırdık, tuz ektik, yağ koyduk. Kahve koyduk, su koyduk. Mustafa Allah yardımcın olsun kardeşim. Ben de diyor size aynısını yapacağım diyor. Dedim ben evlenmeyeceğim. İnşallah Nasip kısmet tabii bu işler. Sıra kime geleceği belli olmaz. Mustafa oynamaya başladı. Oynadıkça oynuyor. Oynadıkça menemen karıştı. Bir koli yumurta geldi Mustafa'ya. Mustafa için özel. Gelinlik yapıyoruz şu an Mustafa'ya. Damatlık, gelinlik, karışık bir şeyler. Haydi bakalım, Mustafa çıktı üstüne. Oyna bakalım oyna. Bu ekonomik krizde bu kadar yumurta zebil olur mu? Niye böyle yaptınız dediğimde sen karışma dediler. Dedim ben karışmıyorum. Ben de hoşuma gidiyor tabii Mustafa'nın böyle oynaması. Mustafa oynuyor deli gibi. Kim çıkardı bu çocuğu buraya? Deli misin sen dedim. Ha deliyim dedi. Oynuyor abi. Oyna Mustafa oyna. En son Mustafa çoraplarını yıkatırdık. Geldi dedi ki senin arabanın üstüne asacağım bunları. Dedi benim arabayı yıkama dedi. Böyle mi asılıyordum ben? Ha böyle asıyoruz dedi. Ben de tamam dedim. As bakalım Mustafa. Akşam olduk, düğüne geldi. Mustafa dansa başladı. Kardeşim Allah tamamını erdirsin. Allah mutlu mesut etsin. Bu mutlu gününde yanında olduğumuz için çok mutluyuz. Darısı bizim başımıza. Sağlıcakla kalın.